Hüsnü Çoban öldü. Maalesef hastayı kaybettik. Elimizden geleni yaptık. Çok üzgünüz. Yeni bölüm fragmanları analiz kanalı merhaba arkadaşlar, bugün Arka Sokaklar'ın 722. bölümünde dizinin en büyük şoklarından birini konuşacağız, Hüsnü Çoban'ın ölümü. Bu olay sadece bir karakter kaybı değil, dizide uzun yıllardır süren hikayelerin, ekip dinamiklerinin ve izleyici bağlarının da bir dönüm noktası. Gelin detaylıca analiz edelim. Küçük Mavi Elmas 1. Hüsnü Çoban kimdi ve neden bu kadar önemliydi? Hüsnü, Arka Sokaklar'ın en başından beri diziyi taşıyan karakterlerden biri. Sadece bir polis değil, aynı zamanda ekibin moral kaynağı ve dizinin aile sıcaklığı unsuru. Seyircinin gözünde espri, dram ve aksiyonu bir arada sunan nadir karakterlerden biri. Bu yüzden onun ölümü, hem ekip hem de izleyici için büyük bir boşluk yaratacak. Küçük Mavi Elmas ikinci ölüm sahnesi ve senaryo mantığı. Hüsnü'nün ölümü, bölüm boyunca adım adım hazırlanmış bir dramatik sahne. Kalbinin durması, ameliyata alınması ve ardından yaşanan krizler, izleyiciye maksimum gerilim yaşatmak için kurgulanmış. Bu sahne, dizinin dramatik tonunu yükseltirken izleyici üzerinde derin bir duygusal etki bırakıyor. Küçük Mavi Elmas 3. ekip üzerindeki etkileri. Mesut, Hüsnü'nün kaybıyla büyük bir sarsıntı yaşayacak. Mesut'un sert mizacı, bu kayıpla daha duygusal ve kararlı bir hale gelebilir. Ali ve diğer ekip üyeleri, Hüsnü, ekip için moral kaynağıydı. Onun yokluğu, operasyonlarda dahi ekip motivasyonunu düşürebilir. Rıza Baba, ekibin lideri olarak Hüsnü'nün yokluğuna adapte olmak zorunda kalacak ve ekibi toparlamak için daha fazla sorumluluk üstlenecek. Küçük Mavi Elmas 4. Hüsnü'nün ölümü seyirci tepkisini nasıl etkileyecek? Sosyal medyada ve forumlarda büyük bir tartışma başlayacak. Bir grup izleyici, Hüsnü'nün ölümsüz bir karakter olduğunu düşündüğü için bu karara tepki gösterecek. Bir diğer grup ise dizinin yeni bir döneme girmesi için bu dramatik hamleyi destekleyecek. Küçük Mavi Elmas 5. yapımcıların neden böyle bir karar aldığı. Uzun soluklu dizilerde bazı karakterlerin ölümü, hikayeyi taze tutmak için yapılır. Hüsnü'nün ölümü, hem dizide yeni hikayelere zemin hazırlayacak, hem de izleyiciyi ekran başına kilitleyecek bir hamle. Ayrıca, karakterin ölümüyle birlikte ekip içi dengeler ve Mesut'un kişisel hikayesi daha ön plana çıkacak. Küçük Mavi Elmas 6. Hüsnü'nün dizideki etkisi ve eksikliği.
Hüsnü'nün yokluğu, dizideki komedi, aile ve insani sıcaklık unsurlarını zayıflatacak. İzleyici, karakterin yokluğunu özellikle aile sahnelerinde ve ekip içi diyaloglarda çok net hissedecek. Bu eksiklik, dizinin dramatik yönünü güçlendirse de, izleyici açısından büyük bir kayıp olacak. Küçük Mavi Elmas 7. olası geri dönüş senaryoları. Arka Sokaklar tarihinde karakterler ölüm gibi görünen sahnelerden geri dönmüştü. Hüsnü'nün geri dönme ihtimali tamamen yok sayılmasa da, yapımcılar bu hamleyle izleyiciyi uzun süre merakta bırakabilir. Eğer geri dönerse, artık ölümden dönmüş karakter olarak daha dramatik ve güçlü bir şekilde hikayeye katılacak. Küçük Mavi Elmas 8. izleyici etkileşimi ve yorumlar. Şimdi siz izleyicilere soruyorum, Hüsnü Çoban'ın ölümü sizce doğru bir karar mıydı yoksa dizinin ruhunu bozacak mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, beğeni ve yorumlarla hangi görüşün önde olduğunu hep birlikte görelim. Küçük Mavi Elmas 9. kapanış ve tahminler. Hüsnü Çoban'ın ölümü, dizide bir dönemi kapatıyor ama yeni hikayelerin başlamasına olanak tanıyor. Mesut'un karakter gelişimi, ekibin motivasyonu ve Cevher ile olan mücadelesi, bundan sonra daha dramatik ve gerilimli bir hal alacak. Mesut, Hüsnü'nün kaybıyla büyük bir sarsıntı yaşayacak. Mesut'un sert mizacı, bu kayıpla daha duygusal ve kararlı bir hale gelebilir. Ali ve diğer ekip üyeleri, Hüsnü, ekip için moral kaynağıydı. Onun yokluğu, operasyonlarda dahi ekip motivasyonunu düşürebilir. Rıza Baba, ekibin lideri olarak Hüsnü'nün yokluğuna adapte olmak zorunda kalacak ve ekibi toparlamak için daha fazla sorumluluk üstlenecek. İzleyici olarak bizler, bu kaybın dizide nasıl işleneceğini merakla bekleyeceğiz. Hüsnü, Arka Sokaklar'ın en başından beri diziyi taşıyan karakterlerden biri. Sadece bir polis değil, aynı zamanda ekibin moral kaynağı ve dizinin aile sıcaklığı unsuru. Seyircinin gözünde espri, dram ve aksiyonu bir arada sunan nadir karakterlerden biri. Bu yüzden onun ölümü, hem ekip hem de izleyici için büyük bir boşluk yaratacak. Arka Sokaklar tarihinde karakterler ölüm gibi görünen sahnelerden geri dönmüştü. Hüsnü'nün geri dönme ihtimali tamamen yok sayılmasa da, yapımcılar bu hamleyle izleyiciyi uzun süre merakta bırakabilir. Eğer geri dönerse, artık ölümden dönmüş karakter olarak daha dramatik ve güçlü bir şekilde hikayeye katılacak. Kıvılcımlar sonuç. Hüsnü Çoban'ın ölümü, Arka Sokaklar tarihinde kırılma noktası niteliğinde. Hem izleyici hem ekip hem de senaryo açısından büyük bir etki yaratıyor. Bu sahneyle birlikte dizinin dramatik yönü zirveye taşınıyor ve yeni hikayeler için alan açılıyor.